Hepinize selam dostlar. Ben Patron. Bugün sizlerle beraber dev kıvılcım destesi oynayacağız dostlar. Destemiz böyle. Dilerseniz hemen maçımıza geçelim. Bu arada dostlar maçımız başladı. Rakibimiz umarım hızlıca başlar. Şöyle bir elektro büyücü atacağım oraya. Tamam, hiç uğramadı. Ona rakip bir de iksir harcayacak. Gayet iyi bu arada. Orada bir kere bile vurmasın. Şöyle bir mega minyon atalım. Rakip ona da iksir harcayacaktır. Harcamadı. Orada bir kere bile vursaydı çok iyi olurdu. Şöyle bir yıldırımla alalım onu. Rakibe yıldırım olarak yani antiyiz kraliçesini direkt pataklayabiliyoruz. Arkadan dev goblin atağına çıkabiliriz artık. Şöyle bir kar topu atalım oraya. Orada bir kere vuracak. Dostlar siz de böyle yaparak rakibin bir kere vurmasına sebep olabilirsiniz. Şöyle bir dev goblinimizi atalım. Umarım rakibin roket gibi büyük hasar veren büyüleri yoktur. Şöyle bir kıvılcım atacağım oraya. Elektro büyücüsünü kullanmıştı sanırım. Rakip salmış sanırsam. Veyahut da internete gitmiş olabilir. Şöyle hemen ana kulesini alalım. Maçımızı bitirelim. Şöyle bir kar topu. Ve rakibimiz şimdiden başladı. İyi oyun diyelim. Derseniz sonraki maçımıza geçelim. Sonraki maçımızdayız. Şöyle bir rakibimize bol şans diyelim. Rakibimiz e, yabancı bir arkadaş. Japon gibi duruyor. Kore'de olabilir. Şöyle arkadan bir mega minyon atalım. Umarım rakibimiz rakibimizi yenebiliriz. Şöyle bir kıvılcım atacağım oraya. Kıvılcımla kolay bir şekilde temizleyelim orayı. Tamam. Gayet iyi. Önüne dev goblin sıkıştırabilirsek çok iyi olur bu arada. Tam onu atması bayağı iyi oldu. Rakip şu anda bayağı iksir harcayacak bu arada. Tamam. Şöyle bir kar topu atacağım oraya.
Bayağı kötü oynadık. Rakibimiz sanırım e, şöyle bir elektro büyücü atalım. Şöyle bir kara prens. Kraliyet devi aklımıza gelmişti ama rak- rakibimiz de iki levele basmış bu arada. Kara prens, e, kraliyet devini. Orayı kötü bir şekilde <laughs> savunduk. Umarım oraya bir kere vurur. Tamam, bir kere iki kere vurdu. Tamam, gayet iyi. Şöyle bir kıvılcım atalım oraya. İksir zararındayız hala ve yavaştan da iki x'e giriyoruz dostlar. Umarım kuleye vurdurtmaz o. Tamam, o ölecek. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle arkadan bir arkadan dev goblin atalım derken e, rakip saldırıya geldi hemen. Orayı öyle savunacağız artık. Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Tamam, onu yıldırımla aldık. Orayı tekrardan bir kara prens atalım. Şöyle bir kar topu. Şöyle bir elektro büyücü ve goblin kafesi. Bu arada rakibin öyle gelmesi çok kötü oldu. Şu anda resmen içimizden bile geçebilir. Muhtemelen o kulemiz gitti. Yani çok kötü bir e, maçtı. Yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Böyle kart, böyle desteler ben hiç sevmiyorum. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Maçımıza şöyle rakibimize bol şans diyelim. Umarım bu rakibimiz de kraliyet devi oynamıyordur diyecektim ki rakibimiz elektro devci çıktı. Şöyle biz de bir dev goblin atalım. Şöyle bir goblin kafesiyle çekebiliriz onu. Şöyle bir goblin kafesi attım. Umarım gelir oraya. Bu arada bakım geliyormuş. Onun da uyarısını almış olduk. Şöyle bir mega minyonla savunalım orayı. Rakip çok fazla iksir harcadı. Biz de aynı şekilde. Orada ellemeyecektir. Mega minyon bir kere vurdu. Bayağı iyi. Orada kar topu atsaydık e, iki kere bile vurabilirdi. Bu arada ikinci ikinci de döndürmüş rakip.
Sanırım rakibin e, büyük hasar veren yoktu diyecektim ki şu ağzımızı açınca rakibin her şeyi oluyor. Umarım onu savunabiliriz bu arada. Şöyle bir kar topu atacağım oraya. Bu arada o bayağı kötü oldu. Tamam, savunduk bir şekilde artık. O kuleye bir kere bile vuramayacak. Tamam, vuramadı, çok iyi. Rakibin roket atmasını engellememiz lazım. Arkadan dev goblin atıp e, köprülerde basacağız kıvılcımı. Yoksa rakip direkt e, alır kıvılcımımızı. Kıvılcımı şuradan atabilirim. Şöyle arkasına hemen atalım kıvılcımı. Bir tane daha bir kart atarsa yıldırım atalım. Tamam, bayağı iyi. Onun özelliğine basacak mı rakip? Basmayacak sanırsam. Ama biz gene de aldık onu. Şöyle bir kartopu atalım. Bu arada o kuleye vurmasını önleyemedik. Kuleye vurabilseydi çok iyi olurdu. Şöyle bir goblin kafesi. Tamam, rakibimiz roketi boş yere kullandı. Şöyle bir elektro büyücü. Bu arada kuleye atlaması onun çok kötü oldu. Şöyle bir hemen önüne dev goblini sıkıştırdım. Şöyle bir kartopu, artık bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa yenileceğiz dostlar. Tamam, orada kıvılcım ölmedi. Artık öldü. Şöyle bir arkadan. Hatta oraya bir yıldırım atalım. Rakibimiz başka bir şey atsaydı daha iyi olurdu. Şöyle bir goblin bu arada on üç levellik. Yani rakip artık nasıl bir arkadaşsa. Şöyle bir kartopu atacağım oraya. Tamam. Şöyle bir kara prens. Rakibimiz bayağı iksir harcadı ama ve hala biz bir şey yapamıyoruz rakibimize. Onu e, yıldırımla alabiliriz. Ama bu arada tekrardan atıyor rakip. Yani rakibin atmasını engellememiz lazım artık. Yoksa yenileceğiz. Rakip roketini atarsa tekrardan basacağım bu arada.
Tamam, rakibimiz roket atmadı ama rakip için roket için bayağı iyi bir avantaj verdik rakibe. Şöyle bir yıldırım attım oraya. Tamam. Şöyle bir kar topu, ikisini de alacak zaten. Bu arada onu alamadı. Şöyle bir hemen mega minyon. Bu arada o kuleye nasıl atladı ya? O kadar canla. Şöyle bir kıvılcım attım hızlıca. Rakip roketini de attı zaten. Hemen oraya bir yıldırım atalım. Umarım orada bayağı iş çıkartabiliriz. Tamam. Rakip şu anda biraz dostlar telaşa düştü. Ve iyi oyundu. Dostlar maç maçlarımız çok güzeldi. Ee, sanırım bir kere yenildik. Bu videomuz da buraya kadar dostlar. Ee, Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Instagram adresimi de takip ederseniz çok sevinirim. Ve dostlar son olarak da klanımıza gelmeyi unutmayın. Gelebilirsiniz. dört K altı, e, dört K altı alım yok. Yani şu anlık iki K'lık arkadaşlar var ama yavaştan kupa kasmaya başlayacaklar. Başlamazlarsa bir an önce atacağız onları. Dostlar umarım sevmişsinizdir videomu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.